Herkese yeni bir Odin Valhalla Rising bölümünden selamlar canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir abi. Keyifler yerindedir dostlarım. Başlıkta da gördüğünüz üzere yeni sunucu S5'e başlıyoruz. Başlamamızdaki en büyük sebeplerden bir tanesi şu dostlarım. Ben kendim oynadım, sonrasında sizlere video gösterdim. Asıl girişten gösteremedim yani. Dedim ki şöyle bir yeni bir sunucuya başlayalım. Hem de Türklerin en bol olduğu sunucuya başlayalım dedim arkadaşlar. Yani Asgard 5 Türklerin en çok olduğu sunucu. Başlangıç rehberi tadında başlangıçtan itibaren hem Türkçe bir şekilde hikayeleri anlataraktan size, oyunun ruhunu sizlere hisseterekten devam etmek istedim dostlarım. Şöyle bir başlayalım o zaman şimdi. Asgard 5 seçiyorum ve devam et diyorum. Dostlarım bu arada bu serinin başlangıç rehberi gibi serisinin devamını gelmesini istiyorsanız şöyle videoya bir like atıp yorumlarda bakın, yorumlarda bunu belirtmeniz benim için çok önemli. Ben gerçekten yorumları okuyarak motive olan bir insanım. Ben mesela 5 tane yorum gelsin, tamam mı? 10 tane yorum gelsin. Eyvallah, motive oluyorum ama bu yorum abi 20-30 tane olduğu zaman, bir de beğeni yüzü geçtiği zaman şöyle oluyorum. Lan kalk dede video çek lan. Kalk video çek. Benim var ya şimdi derim, kendime böyle sövüyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar yani şimdi fazla konuşmaya gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Biz her türlü dostlarım yaycı olacağız. Başka bir şey yapmıyoruz. Berserker falan da katabilirdik ama yaycı her zaman bizim için önceliktir dostlarım, biliyorsunuz ki. Hatunumuzu soracak olanlar var. Kardeşim bizim hatunumuz tabii ki de sarı olacak dostum. Böyle bir alalım. Yüz hatlarına bakalım bir. Şöyle bir keskin yüzlü bir şey olsun. Bizim de beğeneceğimiz tarzda bir şey olsun. Sen iyisin dostum, tamam mı? Ten rengin pembem tırak olsun birazcık. Pembe severiz, anladın mı? Porçözde açılmış gibi. Hanımefendimizin eli yüzü düzgün olacak. Hiç gerek yok o tarz şeylere. Kardeşim sarı saç. Bu saç nedir be ablacım ya? At kuyruğu gibi. Metin 2'de değiliz kardeşim. Metin 2'de değiliz. Sen bana bunu verme. Bakalım güzel bir saçım var mı? Var bak mesela. Çok güzel oldun. Vallahi bak beni bir cezbetmedi değil. Oy arkadaşlar ben bunu alır nikaha basarım. Ben buna nikaha basarım kardeşim. Ne varmış? Şekil. Abla zayıf olacaksın tabii. Yükseklik. Yani çok da götten bitme olma. Baş boyut. Kafası küçük. Şöyle bir tık daha büyük olabilir. Göğüs ölçüsü büyült. Bel ölçüsü incelt. Kalça. Lan götünü kocaman yap. Of. Abi biz burada MMORPG oynamaya geldik. Kendimize karımı yaratıyoruz ya. Yaratalım abicim serisinden. Denomettin diye bakalım S5'te var mı? İnşallah yoktur böyle birisi. Abi kim kullanıyor bu ismi? Kim kullanıyor bu ismi lan? Tamam o zaman D'si küçük yaparız dostlarım bize. D'si küçük diyelim. Allah'ım inşallah bu yoktur S5'te. O da var. Anlıyorum. Anlıyorum. Böyleyse yarın dostlarım. Öyleyse yarın. Nasıl bir isim bulacağım ben şimdi? O zaman biz de arkadaşlar Keromettin yaparız ismimizi. Keromettin biliyorsunuz ki farklı bir dilde eşek demek. Ker. Mettin de bizim ismimizden geliyor dostlarım. Başlangıcımızı yaptık abi. Türkçe bir şekilde olması beni en çok cezbeden videoları çekmemdeki sebep aslında bu. Türkçesini size gösterebileceğim arkadaşlar. Hikaye vesaire gördüğünüz üzere okuyabiliyorsunuz aşağıdan. Her şey gözle görülür bir şekilde. Abi şu oyunun sesleri niye gitti kardeşim bende? Gel sesler geri gelsin. Şu anda arkadaşlar mevzular patladı. Bize saldırıyorlar abi. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Animasyon hikayesini görüyorsunuz. 10 numara 5 yıldız. Grafikler zaten oyunun grafiklerine laf etmeye gerek yok. Oynadık bir kere, daha önceki videolarda görenler gördü. Ha, Türkçe nasıl yapıldığını soracak olanlar varsa da arkadaşlar bir önceki videoya gidip görebilirler. Şimdi bizim karakterimiz geldi. Hatun geldi. Oyunun seslerini şu anda sizlere yansıtamıyorum. Onu yansıtmaya çalışacağım. Bu alanı geçmesini bekliyorum arkadaşlar sadece. Şimdi abi bak Bir şey diyeceğim. Şurada millet savaşıyor. Bizim isme bak. Keremettin. Vur kardeşim şuna vur. Aynı zamanda F'le de vurabiliyoruz arkadaşlar. Böyle ok atıyoruz gördüğünüz üzere. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Dümdüz ok atıp geçeceğiz abicim. Etraftakileri keseceğiz. Saldırıyı durdurun. Gel. Gel. Mouse'la tıklayabilirsiniz. F tuşuna da tıklayarak buna dalabiliyorsunuz aynı zamanda dostlarım. İster mouse'la ister F ile. Yani şu anda geçen seferde de böyle olmuştu. <laughs> Biz başladığımız zaman yeni bir hesapla. Oyunun bazı bug'ları olabiliyor galiba arkadaşlar. Kes kardeşim şunu. Of saldır saldır saldır. Gö vur vur vur. Boluk akıncısı sen kimsin kardeşim? Oyunun grafikleri güzel arkadaşlar. Ha, bu oyunun en güzel özelliği de zaten hem mobil hem de PC'den oynayabiliyor olmanız. Ben bilgisayardan oynuyorum mesela. Mobilden de oynayabiliyorum aynı zamanda. Kim var kardeşim başka? Ne yapıyorsun lan orada? Gundi. Gel bakayım buraya gel. Çakkal oldu çakkal seni. Birazdan arkadaşlar boss gelecek. Boss eleman aha burada. Aha geldi boluk canavarı. Kardeşim tak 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 sana yapıştırırım. Normalde burada animasyonun geri gelmesi gerekiyor. <laughs> Bazen böyle bakta kalabiliyor dostlar ve bu durumda karşı karşıya kalabiliyoruz. Şimdi ben burada vuruyorum buna. Elim eli var görüyorsunuz. Vurduğumun animasyonun şeyi geliyor ama yani burada bile abi biz bir bug buluyoruz. Bak Wartune Ultra oynarken gene bir bug buluyorduk. Burada bir bug bulduk. Ya Allah kahretmesin kardeşim. Yeter şu kurtul bug'lardan ya Keremettin. Yeter be kardeşim diyeceğim de ne oluyor lan? O ne abi? Ne oluyor? Oğlum bu kim lan? Biz bunu nasıl keseceğiz? Adam bizim içimizden geçti o. Oğlum biz onu inşallah kesmeyiz. Ha, suya düştük. Şimdi bir tane korsan bizi alır arkadaşlar. Mokoko yani, anlatabiliyor muyum? Ben Taksim delisi Cenk. Selamun aleyküm Mokoko. Anlatabiliyor muyum abi? Olmaz böyle. Olmaz yani. Bak bak götümü kaşıyorum. Donum da bak, götüm yırtık bak. Geldik bir sahil köyünde. Şu anda kuşlar uçuşuyor etrafta. Güzel bir hava var. Abla selamun aleyküm. Sen kimsin? Sen niye gördüm ben seni kardeşim? Sen herhalde burada güzel bir rol oynayacaksın bize. Biz sahile vurmuşuz. Kılıçlarımız gitmiş. Yaylarımız gitmiş. Her şeyimiz gitmiş. Fak fakiriz arkadaşlar. Fak olmuş bir durumdayız bu arada büyük ihtimalle. Şu ben bakıştan fak olduğumuzu düşünüyorum şahsen. Evet diriliyoruz. Hemen suni teneffüs. Kardeşim ben suni teneffüs yapardım orada olsaydı böyle şimdi. Böyle düşünsene şöyle bir sahile böyle bir şey vurmuş. Da bu abla niye 4K, ben niye 2K'yım anasını satayım. <laughs> Bu da ayrı bir konu. Neyse devam edelim bakalım. Oyun başladı. Selamun aleyküm dostlarım. Şimdi burada görevlerimizi yapacağız. Her şeyimiz halihazırda bekliyor bizleri. Birazdan başlıyoruz. Evet canlar, sesleri ayarlayamadık ama şöyle oyunumuza devam edeceğiz abi. Bu video böyle güzel uzun bir video olacak. Haberiniz olsun. Güzel editli meditli böyle. Kardeşim şöyle göstereyim size. Selamun aleyküm abi. Grafikler ve gösteriş vesaire çok iyi. Tek yapmanız gereken başlangıçta şuradaki ödülünüzü izlemek abi. Bak %55 XP verdi. Birazdan level alacağız. Evet. Takla yattık şimdi. Heyecanlıyım açıkçası. Burada çünkü arkadaşlar çok Türk var abi. Lonces var benim bildiğim bir tane. Diyor ki seni burada bulduğuma çok şaşırdım. Ne oldu? Ne olmuş olsun anlatayım. Ya şey boku yedik yani kardeşim. Neredesin bilmiyorum ama al şu iksirleri. Ver. Ver iksirleri ver kardeşim. 10 tane Allah bereket versin. Tam olarak ne? Mannheim keşif gemisi nasıl böyle battı? Başlangıçta gemide neden bulunuyordun? Şimdi şöyle söyleyeyim. Buralar normalde İngilizce konuşuyorlar. Biz Türkçe yaptığımız için geliyor kardeşim. Siz burada bakabiliyorsunuz. Abi ben orada takılıyordum kardeşim. Ne, hiçbir şey hatırlamıyor musun? Aman tanrım. Bahse girerim denize düşmenin şokundadır. Şimdilik gücünü geri kazanmak için sana verdiğim şifa iksirlerinden birini al. Eyvallah, sen bana dümenden pot mod veriyorsun kardeşim. Ben şu anda bunu basayım bir tane. Can barımız burada. Burada mana barımız var arkadaşlar. Ödülü talep etmek için devam ediyorum. Seviyede atladık ve savaşma gücümüzü attı kardeşim. Şimdi dostlarım şöyle bir şey göstermek istiyorum. Burada PK'mız, sıralamamız var. Bakın yeni başladık. Şu an serverdaki birinci adam 70 level. Savaşma gücünde birinci adam 30.000 level. 15 seviyenin altında buraya girebiliyorsun. 30.000 CP'si var. Biz de kasacağız bakalım kaç yapacağız bilmiyorum. Lonca olarak bizim arkadaşlar var. Legacy miydi bizimkiler? Kimdi lo? Bizim Türkler hangisi bilmiyorum ama Mad Türks diye bir lonca var. Büyük ihtimalle bizimkiler onlardır arkadaşlar. Onların loncaya gireceğiz kafa göz. Burada görevlerimizi yaparak ilerliyoruz ilk başta. Kardeşim yürü bakalım. Yürümeye devam etsen bakalım. Nereye kadar gideceksin? Çok merak ettim şu anda. Evet, buraya geldik. Bizi burada ödüller verecek. Biz tabii ki de bir çekim yapacağız arkadaşlar. İlk ödemede güzel bir ödül veriyor. Vay canına, korkuttun. Kim o? Oh, sen misin adamım? Hayatımı kurtaran. Ya ne sandın abi? Hayatını kurtarırım tabii. Bana o zırhı ver bakayım. Ben o zırhı bir takayım. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Bunlar boş boş NPC'ler. Bunları hemen hızlı geçiyorum. Ver bakayım abi. Allah bereket versin. 100 savaşma gücüm arttı. Yolumuza bakarız kardeşim. İyisiler miyisiler. Görevleri geçiyorum arkadaşlar. Bunlar çok şey değil. Sinematikleri geldiği zaman orada göstereceğim. Normalde burada başlangıçta abi görevleri yaparak ilerliyorsun. Ah, geri döndün. Şorman'la konuştun mu? Şorman'la konuştum da en son Şorman bana yavşadı bir, yani sanki böyle bir şey anladım. Şöyle buradan bir baktı, bir şeyler yaptı ama neyse. Ah yani sen o gizemli savaşçısın. Bütün askerler senin tüm o canavarları tek başına yendiğinden bahsediyor. Savunucuların senin gibi birine ihtiyacı var. <laughs> Evet, var mı para? Para verse yani biz de varız kardeşim. Para ver gelelim yani. Yaralı askerler tedavisine yardım edebileceğini düşünüyor musun? Ederiz. Yaralı askerlere bir gideriz, el atarız. Bakalım abi ne varmış ne yokmuş. Bir de burada arkadaşlar beceri kitabı diye bir şey geldi bizim üzerimize. Becerimiz var burada abi. Şimdi beceri yuvalarını düzenleyelim. Ha, yuvada var. Bunu sağ tık yaptığın zaman otomatikman arkadaşlar aşağı indirdiğin zaman kendisi yapıyor. Öğe koleksiyonu diye bir şey gelmiş. Kardeşim neymiş, ona da tıklayalım bakalım. Oh güzel, tamam, bunları biliyoruz. Şimdilik buralarla işimiz yok arkadaşlar. Bunlar hasar etkisine fayda ediyor da şu anda onları yapamayacağız. Yaralı askerlere gidelim. Neymiş ya bu yaralı askerler? Aa bak, burada bana yavşarlarsa var ya, çok seksi olduğumu biliyorum ama burada da yavşarlarsa biraz sıkıntı çıkar. Ben diyeyim. El atalım kardeşim, elimi atıyorum sana, gel. Gel hop, buradan sen de iyileştin. Sıra sende. Bir de bundan arkadaşlar iyileştirken cepten altın altın cukkalayamaz mıyız ya? Ha? Ne dediniz bu işe? Ver. Yaramadın sen bana kardeşim. Sen bana yaramadın. Devam edelim bakalım. Hemen buradan basalım. Ne olacak? Ne tepki gelecek? Ne oluyor? Akıncı yen diyor. Oha! Aha fight. Of! Of! Vuruş hissiyatı var ya. Böyle diyeyim sana bak, böyle. Vuruş hissiyatı böyle arkadaşlar. Ekran mekran sallanıyor vururken. Şu anda bakın şöyle bir şey var. Burada G'de otomatik diye bir şey var. İsterseniz buraya basın. Kendisi otomatikman kesiyor. Burada görevlerinizi yaparak ilerliyorsunuz dostlarım. Ben buraları hemen halledip geliyorum. Zaten bitti burası. Kolay biten bir şey de. Ödülümüzü alalım abi. Önemli olan bizim için ödül. Ne verdin? Güzel XP verdin. Kardeşim sen de bir yat aşağı. Uzatma bebek, yat aşağı. Tamam. Roskov'a bulalım. Gidelim Roskov'a. Aynen. Hemen şimdi bu görevleri geçiyorum. Çok fazla bir şey yok zaten burada. Görev yapıyorsunuz. Önemli olan kısımlarda geleceğim. Başlatacağım kaydı. Lan şimdi böyle bir araya aldılar. Herhalde ağalarla paşalarla konuşacağız. Umarım ata binmeyi biliyorsundur. <laughs> At kardeşim. Ata binmek bizim işimiz. Biz Türk'üz. Türk oğlu Türk'üz kardeşim. Ben senden mi öğreneceğim ata binmeyi? Mannheim suları. Oo, Odin Valhalla Rising dedi ve arkadaşlar artık şatomuza geldik anladığım kadarıyla. Burada bir bölgemiz var. Gezgin maceracılar, güçlü savaşçılar, bağıran tüccarlar, çalışan demirciler. Var oğlu var yani. Oğlum çok güzel yapmışlar lan. Harbiden ortam mükemmel dostlar. Ben bunu söyleyeyim size. Harbiden beğendim yani. Welcome to Menaheim. Menaheim'e hoş geldin diyor bana. Hoş bulduk. Canlı yedim. Hoş bulduk. Ne varmış ne yokmuş içeride abi. Şimdi burada eventler var abi. Eventlerden ilk gün ödülünü alalım. Burada bir şey geldi. Bakacağız ne geldiğine. Shadow of Loki diye bir şey var.
Güzel kardeşim, bunlar da hepsi yeni etkinlik arkadaşlar. Bunları da alalım, bize buradan altın veriyor yani. 7 günlük giriş etkinliğimiz varmış, onlara toplayalım. Bir de ilk ödeme etkinliği olması lazım. Bu ilk ödeme etkinliğini alırsam arkadaşlar çok güzel olacak bizim için. O da neredeydi abi? Bakayım, burada bir yerde miydi? Bir arkadaşımız göstermişti bana ama nerede olduğu konusunda fikrim yok. Buradan gene malzemelerimizi alalım abi. Artı basma malzemelerimiz. Yeşil itemlerimizi hepsini artı basacağız kardeşim. Ondan yana aklınızda bir şüphe olmasın. Bir de burada bir hediye kutusu var. Büyük ihtimalle burada olabilir mi diye düşünüyorum. Aynen burada arkadaşlar. İlk ödemenizi yaptığınız zaman güzel bir ödül alıyorsunuz kankam. Ondan sonrası geri zaten basit arkadaşlar. İlk ödemeyi yaptın, ödülünü aldın. Keyfin keder yani. Anlatabiliyor muyum abi? Burada bir ödül yaptık şimdi. Buradan gelsin kardeşim, bunu bir donatalım serisinden. Sen nesin abi? Kullan bakayım. Altın veriyor. 100k, 250k, 500k, 1 milyon. 500k'ya kafiyim, 100k geldi. Eyvallah. Bizdeki cenabetlik de bu şekilde. Şimdi buradan arkadaşlar şaraplar gibi maraplar geliyor. Bunlar bize ekstra bonus özellikler tanıyacak kardeşim. Bu yemek sepeti açalım. Gene bunlar da aynı şekilde. Bak ne diyor sana? Bunu bastığı zaman HP yenilemesi 5, milletvekili yenilemesi 5 daha fazla. Saldırı geliyor, keskinlik geliyor falan filan. Bunu bastığında da abi içinden çıkanlar parçalarla beraber zırhına ve eline artı basabiliyorsun. Artı basma olayını abi şöyle anlatıyorum serisinden bak. Burada genişletmek dediğin zaman dostum burada bu taşı ekliyorsun. Artı 5'e kadar arkadaşlar yanma ihtimali yok. Artı 5'ten sonra bunları da ekledik. Burada 5000'de gold verdikten sonra artısını basarak gücünü yükseltebiliyorsun da normallere basmayacağız abi, yeşillere basacağız. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Hepinize söylüyorum. Bakın yeşillere basacaksınız, diğerlerine basmayacaksınız abi. Bu kadar basittir bunun olayı. Serisinden burada ben görevlerimle devam edeceğim. Ekstra olarak bak burada gelen kutumuzda bir şeyler var. Ne vermiş? Mir mir vermiş. Ver kardeşim. Teşekkür ediyorum. Bunu gene mağazadan da halledeceğiz. Hesap postası. Oo, iddia. Kardeşim ver. 6 day mi 6 gün mü o? Of of of. Bir şeyler geliyor arkadaşlar. Şimdi bu önemliydi. Bunların mantığını anlatacağım. İstediğim şeyler geldi. Şu elemanlar bizim için çok önemli. Avatarlar ve binekle alakalı olan kısım. Şimdi görev yaptıkça bizim avatarlarımız ve bineklerimiz açacak dostlar. Bunlar da bizim için çok önemli. Bak nereden bakıyorsun onlara? Buradan bakıyorsun. Ne diyor? Bölüm 3'te açılır diyor. Bu şu arkadaşlar. Sizin kostümünüz geliyor ve kostümünüz size nereden baksanız itemlere kadar önemli şeyler veriyor. Ben de en son diğer hesapta mavi bir avatar vardı. Mavi avatar güzel oran veriyordu bizlere. Onların hepsini atacağız. Binekler de aynı şekilde. Buranın ağası paşası bu da kardeşim. Karşında kadın var sen öyle yumruk hayırdır lan. Ağzı orta şamarı bir koyarım görürsün yanın kaçmayacak olduğunu ha. Kendimize gerçek Mannheim savucuları diyebilir miyiz falan filan. Kardeşim ya beceremiyorsan bana salacaksın kralım. Biri kraliçe olarak ama sana vermiyorum bu arada, bilgin olsun. Kraliçe olarak ben senden alırım onu. Ben yaparım o işi. Sen dert etme dostum. Hemen aferin Roskova. Aynen. Benim için bir yabancısınız. Oo, hadi bakalım. Gerçekten mi? Çürümüş mürümüş. Ver bana görevi, ver. Ver bak ben sizin ülkenizi nasıl şahlandırıyorum kardeşim ekonomik sıra olarak. Gel ver bana görevi. Kimi keseceğim? Git bırak şimdi lan o tatavayı. Ben videonun başında dedim ki izleyeceğiz dedim de arkadaşlar. Ben yok abi hard oynamayı seviyorum ya. Gitsin görevleri yapayım, oradan çıkayım buradan geleyim. Benim için bu önemli dostum. Şimdi bana ödülleri ver. Ver abi. Bizi şimdi fight attırıyorsun da kardeşim. Ben koyun öldürmek istemiyordum ya. Neyse koyunların bir içinden geçelim. Bir selam çakalım bu koyunlara. Babacım sana bir lok lok çak çak bam bam güm güm. Anladın mı? Koyun boyun dinlemem. Alırım aklını.
Ödülümü ver kardeşim, %59 x. Hatırlıyor musunuz abi? İlk videolarda buralar nasıl katıyordu? Oyun kalabalıklığından, optimizasyon kötülüğünden. Şu anda arkadaşlar ayarlarımız en üst ayarlarda bu arada. Ve optimizasyon da çok iyi olmuş oyunun. Kasma az durumda. Benekli koyun. Benekli koyun da öldürelim abi. Bakın burada millet kasıyor. Bak ben savaşçı mavaşçı açsaydım var ya burada kasamazdım ha. Gerçekten yemin ediyorum kasamazdık. Sor beni abi, kasmanın imkanı var mı sence burada dostum? Ben bakayım şöyle bir kasmanın imkanı var mı? Sen bana söyle abi. Ben kasamazdım. Devam edelim. Güzelsin, hoşsun da. Kime hoşsun? İnşallah bana hoşsundur ha. Eğili bul. Eğile gidelim bakalım. Burada gene bir şeyler geliyor bizim üzerimize. Başarı falan gelmiş. Bunlar şimdi birazdan bakacağız kardeşim. Şu anda işimiz yok orayla. Bizim acilen bir goldlarımızı biriktirip buradan arkadaşlar diğer skilllerimizi açmamız gerekiyor okçuda. Okçuda bu skill'ler önemli babam. Ben size söyleyeyim. Eğil abi, selamünaleyküm. Geri döndüm. Hemen ver bakayım bana hediyemi, ne vereceksin merak ediyorum. Bir tane binek verdin. Güzel. Açarız kardeşim, açarız. Bunları açmamız lazım bizim. Şimdi binek yapmayı veriyor. Evet. Ver bakayım ne geliyorsun? Gel bakayım bana. At verdim bir tane. Tamam. Ben şimdi diğer bineklerimizi alacağız zaten. Atlar bizim bir işimize yaramıyor abi de. Ben diğer her şeyi alacağım kardeşim. Teşekkür ediyorum. Ha, şimdi at kısmı geldi arkadaşlar. Dağcılık diyor da atçılık olması lazımdı. Çeviride bazı sıkıntılar olabiliyor dostum. Ekipmanı montajla dedim. Bak ne verdi bana? 55 savaşma gücü. Hareket hızı 27. İksir taşıma limiti 100. İksir kurtarma limiti %1. Değil mi? Aynen öyle babacım. Aldım bunu şimdi. Eyvallah eyvallah. Kardeşim ben şimdi bir çantamı açarım abi. Tamam mı? Çantamıza bak, burada binek kısmımız var. Bunları biz bir kullanalım. 10 tanesini birden kullanıyorum. Bakalım ne gelecek. Haydi bismillah. Geriye yaslandık. Umarım güzel bir şey gelirsin. Yeşil gelsen benim için kafisin biliyor musun? Aynen öyle. İki tane de yeşil geldin. Benim işime yararsın. Bak mesela geldi burada üzerimize malzemeler. Tamam dedim abi. Hemen çıktım. Hasarımızı arttıracak arkadaşlar bunlar. Dağcılığa geldim dostum. Bak ne gelmiş? Hem kanatlı uçan binek gelmiş hem de bundan gelmiş. Ne veriyor? Bak bu 33 veriyor, 100 veriyor, 1 veriyor, bu 3 veriyor, 45 veriyor, 200 veriyor. Mesela bu 100 veriyor. Bunu uçabiliyorsunuz da oyunda. Bak ne veriyor abi? 22 2 oldu. Yuf, o abi çok iyi. Ekipmanı montaja kardeşim 49 savaşma gücü. Ekipmanı montajda 60 savaşma gücü daha. Koleksiyonlar falan filan bir şeyler var da dostum burada. Bunlar benim işime yaramaz. Sen de yaramazsın. Detaylarda ne diyorsun bana? Siz kimsiniz be oğlum? Gözünü seveyim be abi diyorum. Çıkıyorum buradan. Yoluma bakıyorum. Hemen abi şöyle bir uçabilsek güzel olabilirdi. Ne lan o T? Bir şey topla diyor bana. Keten otu toplayalım abi. Ayıp ettin. Keten otu lazım olur bize ya. Biz severiz keten otunu. Şimdi dostlarım gördüğünüz üzere ata binmek yerine bu elemana biniyoruz. Otomatikman kendisini çağırıyor. Kurta biniyoruz. Bence gayet havalı ve güzel duruyor. Şimdi burada görevlerimiz var. Onları yapıyorum. Ben gene avatar açılsın. Avatarlarımızı bir patlatalım size dostlarım. Şimdi burada bize uçmayı falan öğretiyor abi. Bak binek verdi. Binek kart dedim de yani uçmalı bir kart çıkacak şimdi burada. Dandik bir şey geliyor da biz zaten yeşilini çıkarttık kardeşim. Siktir ol git. Hadi bak dalgada. Haydi haydi biz biliyoruz abi bu olayı. Sen bana mı öğretiyorsun kardeşim ya? Sen bana mı öğretiyorsun? Ben bineğimi açtım bile. Hedefe git. Şimdi burada zıplıyorsun. Hop. Selamun aleyküm. Bak. Uçuyorum. Hazır mısın? Bak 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 nasıl süzülüyor. Bak bak. Oy oy oy. Abi olay budur kardeşim. Süzülüyoruz. Olayımızı yaptık şimdi. Gökyüzünden böyle gidebiliyorsunuz da abi. Ben bunu mu kullanıyordum? Gözünü sevdim. Ha bunu kullanıyormuşum abi. Tamam. Bunun düşüğü var sandım da ben düşüğünü <laughs> Üstümüzü sandım. Tamam. Domuzları şimdi vurduğumuz zaman arkadaşlar bakın hasarlarımız vesaire de arttı şu anda bizim normal olarak. Buradan bu etkinliklerimizi, görevlerimizi yaparak devam ediyoruz. Avatar açılınca geleceğim abi. Arada güzel şeyler olunca gösteriyorum. Şimdi canlar 150 lira ilk ödememizi yaptık abi. Malzemelerimiz geldi. Şöyle göstereyim sizlere canlar. Bu elemanı aldık şimdi buradan saklamaktan bu malzemelerimizi alalım abi. İddia alma oluyor yani bu arada. Tamam dedim. Malzemeler geldi kardeşim. 9 tane bundan geldi. Bak rün gelecek buradan bize ilk ödemeden. Burada bir şeyler çıkacak. Malzeme gelecek. Bu gelecek, o gelecek, bu gelecek. Hepsini alalım. Açalım abi. Bizim hepsi lazım olan işler bunlar dostum. Şimdi bunu bir kullanıyorum abi öncelikle. Bizim için hangisiydi ya? Ayrıntıları göster bakayım. Saldırı veren bu var. Bu ne veriyor abi? Bu da savunma veriyor. Bize saldırı önemli kardeşim. Ödülümü talep ediyorum. Bu elemanlar oyun başı için çok önemli arkadaşlar. Bak ben size söyleyeyim. Donatmak dediğim zaman gördüğünüz üzere 80 CP verdi bize. Saldırı verdi. Bak kask gelmiş bir tane. Donatmak diyelim. Ha, 20'ye daha fazla verdi. Eyvallah dostum. Bunu kullanmak diyorum. Sanırsam buydu saldırı veren. Aynen. Ezberimizde artık baba, biz bunları biliyoruz yani bak. Milletvekili yenilemesi. Saldırı 2 veriyor. Büyü hasarı veriyor ama bak bu ne veriyor abi? Saldırı menzil hasarı diyor. Bize menzil hasarı lazım. Biz neyiz abicim? Yaycıyız. O yüzden ver kardeşim bana bunu. Teşekkür ediyorum senden. Hemen dostlarım hızlı bir şekilde buna donatalım. Ardından yolumuza bakalım. Şimdi üzerimizi açabileceğimiz bunda elemanlardan var. Bir 20 tane daha patlatalım. Gördüğünüz üzere bunlar da önemliydi bizler için. Bunlar rünlerimiz dostlarım. Bu kardeşlerimizi avatar mavatar diyor. Çağırabiliyor muyuz abi avatar şu anda? Bakayım bir. Yo, avatar çağıramıyorum. Niye şu an bunlar çağrılıyor o zaman? Bir çağıralım bakalım ne olacak bilmiyorum. Ne geliyorsun kankam bana sen? Güzel bir şey gelir misin? Ne olur? Ne geldi? Olandan geldin galiba ya. Bunu çağıralım bakalım ne geliyor abi? Çağırma bileti karaktere bağlı geliyor. Avatarımız açık değil sanırım, bunlar bir bug olayı var. Anladın mı? Şu anda oyun gitti. Oyun gitti. Aha yok, geliyor. Şahlan kardeşim. İn aşağı şimdi, kılıcı vur abi bakalım ne geliyorsun. Güzel bir gel abi. Güzel gel de kullanalım dostum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu ekber, Allahu ekber dedik ve ne geldi abi? Tamam, güzelinden geldi. Bu iş yapar kardeşim. Eyvallah. Onurlu pusucu geldi. Lazımdın kardeş, iş yaparsın eyvallah. Bekle şimdi. Ödül bitti mi abi? Bitti. Malzemelerimizi aldık. Bak hasarlar artıyor abi. Hasarlar böyle arkadaşlar burada düz yani fazla hasar atamıyorsunuz, haberiniz olsun. Düz vuruşlarınız maksimum böyle vurur. Onu da söyleyeyim. Buruk'u bulalım bakalım. Buruk'a gidelim. Buruk'a doğru. Hemen selamünaleyküm Buruk abi diyelim. Şimdi abi bize beceri kitabı kullandırıyor. Bunları size gösteriyorum dostlarım. Biz seri seri yapıyoruz. Siz de öğrenin abi bunları. Bak mesela buradan ekstra güç gelecek bize. Envanterimi açıyorum kardeşim. Bunu aldım buraya. Ben beceri yuvasına bunu koyuyorum. Ardından bekle, dur dur dur. Şimdi burada bunu bastığın zaman kankam ekstra olarak oran geliyor sana. Ben şu an bunu niye basamıyorum? Otomatik kullanımı tutup aşağı çektim. Tamam. Şu an G'ye aldığım zaman, otomatiğe bastığım zaman onu basıyor kendi kendine abi. Devam edelim bakalım. Selamünaleyküm. Roskov. Roskov emmi, Roskov emmi, gel buraya, gel buraya. Gel bakalım. Başarılarımız falan var, onları da alacağız abi ama şimdi değil onların sırası yani. Daha her şeyin bir sırası var. Ekin ektim tarlaya, 400 elmasımız var üzerimizde bu arada. Siz göremiyorsunuz, ben varım onun üzerinde. 400 elması abi harcamanın tek mantıklı yolu yeşil itemleri almaktır. Bak ben size bu kadar söylüyorum ama aksesuar olarak alacaksınız. Aksesuardan kastım ne dostum?
Bu sol tarafa yeşilleri dizebiliyorsun, tamam mı? Buraya bu itemleri, yeşilleri alabiliyorsun abi ama buraya alamıyorsun. Bunları alman gerekiyor. O yüzden bunları alacağız. Şimdi Roskov abi selamun aleyküm. Atlaya devam edelim bakalım. Kitap öğretiyor bize. Eyvallah abi, bir saniye Rogue karaktere bağlı da kardeşim, bana yaycı lazım ya. Bana keskin nişancı olandan lazım. Sen nesin mesela? Var mı beceri kitabı? Rogue diyorsun. Evet tamam, bize Rogue'yiz de kardeşim. Bana keskin nişancı lazım. Gerçi bunlar da beleşmiş abi, al gitsin ne olacak anasını satayım. Bir tane aldık üzerimize. Tamam şimdi bu da keskin nişancı, 100 bin de buna veririm abi bir tane. Allah bereket versin. Skill lazım da arkadaşlar bize. Bu skill'leri öğrenmemiz gerekiyor. Aynı zamanda 9 olduk. Çok güzel. Gelişme olayı hızlı arkadaşlar. Bak kaç dakika oldu kaydı başlatalı. 20 dakika oldu olmadı abi. Burada cüllop gibi oyunumuzu oynuyoruz. Bunu bir kullanalım bakalım. Ne geldi? Bir tane skill geldi. Güzel dostum. Tamam geç artık sen. Buna da basacağım ama basamıyorum. 10 seviye üzeri diyorsun. Tamam 10 level olacağız illa. Tamam. Görevi kabul edelim. Neymiş bu görev? Mesela bilmiyorum. Beceri hız. Beceri bir kez geliştir. Geliştirdim dostum, ayıp ettin. Şimdi beceri kitabı, beceri geliştirme muhabbeti şu şekilde dostlarım. Bak buna geldin. Beceri geliştirmeye geliyorsun. Üzerinde bu malzemeden lazım. Bizde var zaten. 230 yerine 240 vuruyor yüzde. Basıyorsun abi. Geçti mi? Hadi. Hadi. Geçtin mi? Başarılı, tamam geçtin. Bağrı yazmış ama şeysi yok da olsun, <laughs> sağlık olsun. Çıkalım buradan dostum. Serisinden bu görevimizi alalım. Sonra levelimizi kasmaya devam ki. Levelimiz atladık abicim. Görüyorsunuz ki 10 seviye geçtik. Keskin nişancı mı suikastçı mı olacaksın diyor bana. Ben şöyle göstereyim dostlarım sizlere. Keskin nişancı olacağız. Seçiyorum abi keskin nişancıyı. Ben buradan avatarımı seçiyorum kardeşim. Avatar seçme kısmı bildiğiniz üzere arkadaşlar. Ver bakayım bana ne verdin bir tane. Dandirik'ten bir tane avatar verdin, tamam mı? Eyvallah. Şimdi bu avatar muhabbeti ne? Avatar açıldı. Burayı gösterip videoyu sonlandıracağız. Avatar çok önemli. Başlangıç için bu seviye iyidir arkadaşlar. Bu kadarını göstermem yeterli. Mesela burada avatarlar var. Bak ben bunu taktığım zaman üzerime 600 savaş gücü geldi. Özelliklerine görüyorsunuz. Saldırı, savunma ve keskinlik veriyor. Tamam mı? Şu anda konumuz bu değil ama arkadaşım. Buraya bir geleyim ben dostlarım. Beceri kitabı falan da hikaye. Çantamı bir açayım öncelikle. Bu elemanı da bir açalım. Bakalım hangi skill gelecek. Güzel, tamam. Zehirli ok skillimiz geldi. O da bizim işimize yarar abi. Burada avatarlarımız var. Bir 10 tane bunları basmak istiyorum. Sonra avatar muhabbetinden bakalım neler gelecek, onları göstereceğim abi. Daha da alabildiğimiz malzemelerimiz var şu anda. Ver bakayım ne veriyorsun. Şöyle bir mavi atarsan var ya harika olursun ama hiç zannetmiyorum. Mavi atacak gibi durmuyorsun açıkçası ama sağlık olsun, bir şeyler attı burada. Dur bakalım ne geliyor abi. Osturuk'tan teyyare geldi hepsi anasını satayım. Vallahi hepsi Osturuk'tan teyyare geldi. Bir tane güzel gelmedi. Bu neymiş dostum? Selamünaleyküm diyelim. Etkinlik diyor. Ben seni niye alayım? Niye alayım ben seni şimdi? Kademe 1. Siktir lo. De siktir lo. Hey bak dalgada. Ben seni niye alayım kardeşim? İlk ödemede verdiği bir ödül vardı bize ama ben onu alamadım şu anda. Niye alamadım konusunda fikrim yok abi. Şimdi donatmak diyelim. Üzerimize silah aldık gördüğünüz üzere bu şekilde dostlarım. 7 veriyor. Birden güçlendirebiliyorsunuz. Bir şeyler yapabiliyorsunuz abi. Şu anda bunlarla işimiz yok. Geliştirmeyeceğiz bunların seviyesini vesaire. Çantada beceri kitaplarında kankam Hemen burada beceri kısmına gel bakayım. İtmeyi vermene gerek yok aslında da. Bunu buraya yerleştir. Bunu da aç buradan. Açıkta kalsın abi. Ardından arkadaşlar çıkacağız buradan. Bakın yeni ödüllerimiz gelmiş. Avatar mavatar geç o işleri. Açalım da gösterelim gene <laughs> sizlere abi. Koleksiyon etkileri falan deri meri muhabbeti var. Bunlar bir şey bize yaramaz. Füzyon yapıp birleştirebiliyorsunuz mesela. Buradan bir tane daha olsa birleştirip bir tane daha açabiliyorum. Ama şu anda yapmaya gerek yok onu. Bak bu ne diyor? Bu bu kadar veriyor özellik, bu bu kadar veriyor. Yani aradaki farkı görüyorsunuz bize hasar olarak ve CP olarak veriyor dostlarım açıkçası. Başarılarımız gelmiş. Burada bütün başarılarımız var abi. Toplayabiliyorsunuz ve size ödülleri veriyor buradan dostlarım. Bu şekilde ilk bölümümüz böyle olsun gelişimde bu serverdaki. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Videoya bir like, yorum patlatmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın abi.